Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir kanala yeni bir arkadaş geldi. Bildiğiniz üzere Erbey ve Kaan Gaming'den ee, diğer arkadaşın
Merhaba, selamun aleyküm gençler. Artık bu kanaldayım.
Kaan video eklememiş diye.
Evet.
Erbey biraz atarlanmış.
Evet, ben atarlıyım şu anda. Ee, o kanaldan çıktım. Agresif Gaming'e geldim.
Ama evet, adam artık bizim ailemizden. Erbey, hemen videoları çekersin sen.
E, hesabı ver.
Biz video biz video O veririz, o kolay, Face'ten atarım ben sana.
Hesabı ver. Tamam.
Euro Truck videolarını çekmez. <gasps> Erbey.
Ne?
Skype'ın var mı?
Var.
Tamam arkadaşlar, Euro Truck Simulator combo yapacağız.
Ama benim banım var.
Multiplayer. Tamam, bir ay sonra Euro Truck Simulator combo yapacağız. Erbey'in banı var. Ama bazı arkadaşların önüne kırdığı için videolarda kırma üstüne, videonun ortasına ban yemeyelim.
Ne? Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadar, gerisini Erbey desin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.